Evet, herkese selamlar. Serbay ben. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyfiniz yerinizdedir. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Xbox'a geçtik. Xbox'taki oyunlara bakıyoruz. Xbox'ta şöyle geriye dönük bazı oyunlara bakış atalım. Zaten geçen haftanın oyunlarından Gris videomuz var. Bluey'nin videosu var. Evet, Maneater gelmişti. Maneater zaten kanalda daha önce Epic mi vermişti? Biri vermişti. Kanalda var efendim. İsterseniz şurada gördüğünüz gibi hadi bakalım köpek balığı ısırırsın diye bir videomuz var. Onu da buraya eklerim. İsterseniz oradan bakarsınız. Ee, bu Indivisible çok beğenmedim görüntülerini. O yüzden bunu es geçtim. Ee, Space Engineers, bunu açıkçası siz yokken biraz oynadım. Ben de şey etkisi yarattı. Dedim ki bu büyük ihtimalle bir Star, e, Subnautica gibi böyle base kurduğumuz, böyle Satisfactory gibi böyle uzayın derinliklerinde manyak işler yapacağımız bir oyun diye hayal etmiştim. Evet, başlangıç sekansını geçtim. Bizi oraya attı, oradan buraya attı, oradan buraya attı. Şimdi buradayız. Bu gezegendeyiz. Oradan şöyle birazcık oyuna bakacağız. Evet, Spare parts of the battery demiş. Şimdi bunu böyle K ile terminali var. Tamam mı? Bakın bunun içinde bunlar varmış herhalde. Bir dakika. Bunları alıyoruz. Bunları alamıyoruz. Tamam, bu aldıklarımızla buraya bir base mi kuruyoruz? Battery here diyor. Bataryayı buraya koyacağım. Ama battery ne? E'ye bakayım. G'ye bas diyor. Şu battery mi? Battery. Bunu, bunu nasıl oraya koyacağım? Heh. Koydum mu acaba? Heh. Tamam, buraya bataryayı koydum. Spare parts of the battery. Bataryanın parçalarını şimdi bu mu bunun? Bunu hepsini nasıl alırım? Bu mu alır? Niye bir bir alıyor? Hepsinden aldık bence. Open the toolbar. Karakter tools. Şimdi G ile açtık. Karakter tools'tan bunu seçtik. Bununla yapacağız mı öyle? Yapıyor musun abi?
Bakın dokuz tane bataryaya ihtiyacım var. Ha bir dakika bak orada parçaları gördüm şimdi. Şimdi bu I'ya basıp buradan al abi hepsini ya. Al bunları ya. Tamam. Geldim. Kaynak makinesi ayağınıza geldi. E yüzde kırk sekizde oldu mu? altı computer lazım diyor. Şunun hepsini al. Belanı. Oh. Oh. Evet, yüzde yüz oldu. Tamam. Hangar, hangara gir diyor. Gireyim dostum. Tuşlara alışık olmanız lazım. Dur. Bende. Bende rahat olun. Ama NASA'da iki yüz elli milyon kişi çalışıyor. Ben tek başıma uzay gemisi yapacağım. Bu ne lan? Lan böyle dünya. Bekleyemeyeceğim dostum seni. Üç günde anca inersin. Rahat olun. Nerede lan kontrol panel? Gemi bu mu? Niye geçemiyoruz? Rahat olun ya. Gemi burada. Bende gemi. Dostum. Dostum Skywalker geliyorum. Ee. Sağ ışık amon. Ee. Dostum Skywalker gelemiyorum. Buradan çıktık. Public title diyor. Allah'ım yarabbim. Bakayım. Mesela bunları sökebiliyor muyum acaba? Öyle şeyler yapabileceğim mi? Bir şeyleri söküp bir yerden böyle saçma sapan. Bunu mesela access denied. Vermedi. O malzeme buldu. Al. Connector unlocked, pops inactive, tank level yüzde sıfır. Bunu okuyorum zaten.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi? Biz nasıl yukarı çıkacağız ya? Buralardan yukarı çıkılıyormuş. Çıkılıyormuş. Bunlar ne mesela? Ha, access izin vermedi. Buna da izin. Dur şu kontrol odasına bir gideyim de. Orayı bir sökeyim. Daha dik merdiven yapamadınız mı? Sığırlar. Evet. Kontrol bende. Bas abi bire. Bas bunu. Uranyum çip reaktöründe uranyum mu lazım? Getire söylüyorum, uranyumu getirsin. Kapıların açılması efsane. Backup reaktör diyor, bir dakika. Reaktörün arkasına mı gideceğiz? Dostum. O sensin. Nasıl çıkacağız lan? Nasıl çıkacağız? F'ymiş. Dostum Darth Vader kalk kalk. Yedirmedik. <laughs> Ne istiyorsun? Uranyum var mı bizde? Hidrojen bottle var. Oksijen bottle var. Oksijen var. Bu ne? Motor var. Power cell var. Aa, uranyum ingot. Aa, got job, got job. Kalk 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 kalk. Kalk Darth Vader. Tamam. Ne istiyoruz biz burada? Inventory, production, info. Tamam. Ee, targetlıyorum kendime. Rahat olun. Delip geçiyoruz burayı. Evet. Evet. Allah seni kahretsin. Oradan da atlamaz. Kalk Darth Vader. Torunun geldi. Ver. Bunları ver. Ver. Ver oğlum ver. Hepsini ver. Bilmiyor ki.
Bunda screen pressing karakter tools. Tamam. Karakter tools. Hidrojen. Ha, bunu da aldım. ikiye koydum. Tamam. Bu ne? Kesici herhalde. Nereye keseceğim peki? Geldim ağzınızı burnunuzu kesme.
Inventory full. Inventory full.
Inventory full mu?
Inventory full. Inventory full. Inventory full.
La. Neyimiz var fazla? üç tane oksijen tüpü aldık diye at. Metal grid.
Inventory full. Inventory full.
Dal dalga mı geçiyorsun?
Inventory full. Inventory full.
Tamam, bundan beş tane almışım sığır gibi. Bir şunları atalım. Tamam mı? Bu zaten elimdeki.
Inventory full. Inventory full.
Kalk kalk kalk. <laughs> Bunun hepsini atabiliyor muyum? Attım valla.
Inventory full.
Ananı. Her yeri keserim. Yo. Switch. Ha, buna geç diyor. Steel tube.
Inventory full. Inventory full.
Bunu almam lazım dostum. Of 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 of.
Inventory full. Inventory full.
Bu ne ya? Kaç tane alıyor bu steel tube'den? üç tane alıyor. Tamam. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at.
Inventory full.
Geleceğim size almaya dostlar. Bunu yapayım. Tamam. Konnektör. Dur şimdi şeyleri alalım. Malzeme bırakmayalım. Bu ne?
Inventory full.
Ebenin.
Inventory full. Inventory full.
Tamam yeter.
Geliyorum. Uçuracağım lan seni. Korkma. Gideceğiz bu diyarlardan. Konnektörü bağla. Pump'ı bağla. Yüzde doldur. Doldur abi, doldur. Fulle. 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 Tamam. Press iki. Kapar abi, disconnect. Use the button of the control panel. Ah kalk Abdülhamit. Geliyorum. Evet, geldik kontrol room'a. Bastım dayı. Hangarı açtım. Ya. Tamam. Press F to... Ah. Aa, içeri gir lan, çabuk çabuk. Gemi gitmeden içine gir. Geldim geldim. Kapat gemiyi. Dostum. Eee. Eee. Ananız ne oluyor lan? Autopilot enable. Biz de iki üç ateş edelim. Aa. Hadi siktir git şimdi. Lan şey. Çok kaşık. Şimdi bu, bu kafa kaldırma. Tam burada duruyorum. Tam. Yani bu oyun <clears throat> böyle gemileri ne yaptığımızla ilgili hiçbir fikrim yok. <clears throat> Ama işte uzay mühendisleri diye bir oyun. Eğer siz de seviyorsanız bu tarz oyunları. Ya ben hiç o şeyi alamadım ya. O vibe'ı alamadım. Tarzı alamadım. Bilmiyorum. <clears throat> Devam ediyoruz. Bir sonraki oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.